Evet sevgili öğrenciler, H K ile ders başlıyor. Hoş geldiniz. Bugün matematik doğal sayılar, doğal sayıların okunması, yazılması, basamak adları ve basamak değerleri ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Konuyu anlatmıştık. Arkasından soru çözümlerine geçebiliriz. Evet, dış ses geçelim mi?
Geçelim hocam, ben her zaman hazırım.
Şimdi birinci sorumuzda e, verilen bir sayı var. sekiz sıfır dört sayısı, yukarıda verilen sayının okunuşunu bize soruyor. E tabi bize çok basit gibi geliyor ama öğrenciler buna alışana kadar bayağı bir zorlanıyorlar işin açıkçası.
Çok basit hocam benim için.
Yani senin için çok basit, evet. E, kaç bu sayının okunuşu? Bize okunuşunu soruyor dış ses.
bin dört yüz elli üç hocam.
Harikasın, bin dört yüz elli üç. Lan milleti yanıltmak da üzerine yok dış ses ha.
<laughs>
<clears throat> Şimdi burada sekiz sıfır dört yani üç basamaklı bir sayı e, var. Birler basamağı dört, onlar basamağı sıfır ve yüzler basamağı sekiz. Yani bu sayının okunuşu sekiz yüz dört şeklindedir diyoruz dış ses. Öyle kafadan atma yok.
Hocam bin dört yüz elli üç değil miydi ya?
Yok bin dört yüz elli üç diye bir şey.
Hocam neydi bin dört yüz elli üç?
İstanbul'un fethi.
Evet hocam, bu arada bir tarih şeyi videosu da.
<laughs> Evet. Devam edelim. İkinci sorumuz. beş yüz doksan yedi sayısı hangi seçenekte doğru yazılmıştır diyor. Burada da okunuşunu bize vermiş. Sayının yazılışını soruyor. beş yüz doksan yedi, beş yüz var, doksan var ve yedi var. Yani birler basamağı yedi, onlar basamağı dokuz, yüzler basamağı da beş olacak. beş yüz doksan yedi. Burası beş yüz yedi, burası beş yüz doksan yedi, burası da beş yüz doksan şeklinde verilmiş.
Yani
Yani cevabımız ne oluyor? B seçeneğimiz oluyor.
hocam bir kopya vermişsiniz orada, farklı renkte Bursa.
Ha, sen hep onları farklı renkte şey olarak algılıyorsun. Üçüncü sorumuzda üç basamaklı doğal sayıların en küçüğü ile en büyüğü hangi seçenekte birlikte verilmiştir diyor. Bunu e, konu anlatımında üzerinde durarak anlatmıştık dış ses hatırlarsan.
Bayağı bir.
E, evet, şimdi A şıkkına bakıyoruz. doksan dokuz e, iki basamaklı. dokuz yüz doksan dokuz tamam, e, üç basamakların en büyüğü ama doksan dokuz değil. Bu seçenek yok. B seçeneğine bakıyoruz. yüz ve dokuz yüz doksan dokuz var. doksan dokuz iki basamakların en büyüğüydü. yüz üç basamakların en küçüğüydü. O zaman üç basamaklı en küçük sayı yüz, en büyük sayı da dokuz yüz doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ne geliyor dış ses?
bin.
bin geliyor. O kaç basamaklı oluyor?
dört.
dört basamakların en küçüğü oluyor değil mi? Onu da gelecek yıl öğrenecekler. Şimdi o zaman burada hemen e, şıkkımız nedir burada? E, B seçeneği e, burada yüz bir vermiş olmaz. C şıkkında. E, B seçeneği üç basamaklı en küçük sayı yüz. üç basamaklı en büyük sayı da dokuz yüz doksan dokuzdur çocuklar.
Vay canına.
Evet. Şimdi taban bloklarını hemen ilk e, doğal sayıların okunması, yazılmasında göstermiştik. E, yukarıda bir taban blokları ile bir sayı ve modellenmiş. Bu sayının e, hangisi olduğunu, hangi seçenekte verildiğini bize soruyor. Bunu anlatırken de demiştik işte birlikler e, bir araya geliyor. on tane birlik olunca bir onluk oluşturuyor demiştik. Aynı şekilde on tane onlukta bir araya geldiği zaman neyi oluşturuyor? Bir tane yüzlük taban bloklarını oluşturmuş oluyor. Şimdi burada kaç tane yüzlük var o zaman dış sesim?
üç.
üç tane. O zaman burası üç yüz diyebiliriz değil mi? Basamak olarak da söylediğimizde. Kaç tane onluğumuz var?
üç.
üç. Kaç tane birlik var?
dört.
dört. O zaman bakın üç yüz otuz dört.
Ama hocam şıklarda bence bir hata var.
Evet, düzeltelim. Hangi şıkkı yapalım? üç yüz otuz dört.
Hocam en yakın Bursa.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Bence de en yakın Bursa ise o zaman şıklardan birisini düzeltelim. Hayır, çok dikkatlisin dış ses ya.
Tabii hocam ben de yani.
Tabii sen bunları yanlış yazıyorsun. Ondan sonra da düzeltiyorsun burada.
Hocam ben eğitime bir katkı sağlıyorum ve siz de...
Bana, bana tuzak mı kuruyorsun dış ses yoksa ne yapıyorsun anlamadım.
Hocam sizi koltuğunuzdan etmeye çalışıyorum.
Ben <laughs> benden gizli gizli şıklarımı değiştiriyorsun sen.
Evet hocam, videoyu mahvetmeye çalışıyorum.
Evet. Şimdi e, şıkları düzelttik. Doğru cevap zaten kendiliğinden ortaya çıktı. Burası üç yüz, burası otuz, burası da dört olduğuna göre üç yüz otuz dört şeklinde B şıkkı oluyor cevabımız. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci soru. Burada bir sayı verilmiş. yedi yüz yirmi sekiz. yedi yüz yirmi sekiz sayısındaki yedi rakamının basamak değerini soruyor bize. Şimdi basamak değerlerini anlatmıştık. Birler basamağındaki sayının basamak değeri ve sayı değeri değişmiyordu. Kendisiydi. Onlar basamağındaki sayı onluklar olarak okunuyordu. Mesela iki ise bu yirmi, üç ise otuz, dört ise kırk şeklinde. Yüzler basamağındaki sayı da yüz, iki yüz, üç yüz şeklinde. Hani bir olsaydı yüz olurdu. iki olsaydı iki yüz, üç olsaydı üç yüz. Hepsini saymayalım. yedi olursa yedi tane yüz var demektir. Burası da yedi yüz eder. Yani yedi rakamının basamak değeri kaçmış?
yedi yüz.
yedi yüz. Peki yedi onlar basamağında olsaydı basamak değeri kaç olurdu?
yetmiş.
yetmiş. Birler basamağında olsaydı yedi olurdu.
yedi.
Evet.
Hocam ben hep şey yapıyordum. Ee, sorulan rakamdan önceki sayıları sıfır yapıyordum. Sonuç ortaya çıkıyordu.
Harika. Bak mesela burada yedi yüz yirmi sekiz diyor. iki ile sekizi sıfır yaptığın zaman yedi yüz olmuş oluyor.
Cevap çıkıyor.
Evet. Güzel bir yöntem aslında. Mesela ikinin basamak değerini bulmak için de sekizi sıfır yapıyorsun, yirmi çıkıyor. Çok güzel bir yöntemmiş işte. Sevdim ben bunu.
Ben hep bunu kullanıyordum hocam üçüncü sınıftayken.
Belli oluyor zaten ya.
Hocam yani I Q'm şey.
<laughs>
Hocam beni geçenlerde Cambridge Üniversitesi'nden istediler. Yok dedim, orada ben okumam ya. O ne?
Atma canım şimdi sen de o kadar da değil.
Evet hocam gerçekten.
Şimdi altıncı soruya geçelim e, dış ses. Burada yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Burada da basamak değeri verilmiş. Biraz önceki sorunun aslında tam tersi. Basamak değerleri verilmiş. Bizden sayı isteniyor. Burada da çocuklar bakın çok basit aslında.
Sıfırları atıyoruz.
Yok, hayır, sıfırlar atmaya da gerek yok. Sayıyı zaten verildiği şekilde söyleyeyim. yedi yüz elli dokuz.
Bu kadar.
Yani çok basit bak, yedi yüz elli dokuz. Burada dikkat edilmesi gereken bazen şey veriyorlar dış ses. Yani basamakların yerlerini değiştiriyorlar. Mesela yüzler basamağını birler basamağının yerine koyuyorlar.
Yüzler basamağını başa.
Yani onlar basamağı yerlerini karıştırdığı zaman öğrenci biraz zorlanıyor ama bu şekilde sırayla verildiği zaman zaten yedi yüz elli dokuz şeklinde okunuyor. Bu da C seçeneğinde verilmiş. Burada şıklarda yanlışlık yok. yedi yüz elli dokuz. Yani cevabımız kaç olmuş oluyor? yedi yüz elli dokuz C şıkkı olmuş oluyor çocuklar. Yedinci sorumuzda yüz yirmi üç sayısında basamak değeri en yüksek olan rakam hangisidir? Bu da genellikle soruluyor testlerde.
Basamak değeri, değeri en yüksek olan en baştaki olmaz mı hocam?
Bak, yani e, en büyük basamakta yer alan sayının basamak değeri en fazladır. Tabi bilmediği zaman öğrenci bunu üç olarak düşünebiliyor. üç birler basamağındadır. Basamak değeri üçtür. iki onlar basamağındadır. Basamak değeri yirmidir. bir ise yüzler basamağındadır. Basamak değeri yüzdür.
Ama sayı değeri deseydi üç derdi.
Sayı değeri olursa tabi sayı değeri en büyük olan üçtür burada. Sayı değeri e, basamağa göre değişmiyor. E, sadece basamak değeridir.
Sayının kendisi.
Sayının kendisidir her zaman.
O daha kolay hocam ya.
Yani sayı değeri kolay. Sayı kaçsa o kadar değeri var demektir.
Çok basit.
Yani. Evet, o zaman burada sayı değeri en yüksek olan rakamımız hangisidir? bir rakamıdır. Cevabımız A şıkkı olur. Evet. Ee, soru çözümlerimiz e, burada bitti çocuklar. Yalnız e, size e, söylememiz gereken birkaç şey var. Burada e, bir şey görüyorsunuz. Harfler görüyorsunuz. E, R, Q, X, G, S, G şeklinde. Bu bir şifre aslında. Neyin şifresi bu dış ses?
Ee, soru çözümlerinin hocam.
Evet, web sitemizde bulunan soru çözümlerinin şifresi. E, bunu nasıl yapacağınızı da biz e, hemen e, dersin bitiminde ekleyeceğimiz videoda var. Oradan takip ederek bu şifreyle girip e, soruları çözebiliyorsunuz. Ne ile ilgili sorular? Matematik, doğal sayılarla ilgili soruları çözebiliyorsunuz. Burada e, şunu söyleyelim hemen. E, soru çözümünü biz orada anlattık nasıl çözeceğinizi. İlk defa gireceğiniz bir site olduğu için bir de yabancı yazıyor orada dış ses.
Evet hocam. Bir de daha önce ben girmiştim demesinler çünkü sistemi değiştirdik. Farklı bir sistemin girişi anlatacağız.
Bu fa- Evet, farklı. Yani anlatacağımız şey farklı. Yani daha önceki girdiğiniz şeyler e, olmayabilir bu. Gerçi biz üçüncü sınıfta buraya başka bir sisteme girmedik ama üçüncü sınıflar bu şifreyi alacaksınız. Bu şifreyi ne yapacaksınız? Açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza bir site açılacak. Orada size soracak. O e, Da yapacağınız işlemleri de hemen dersimizin sonundaki videodan izleyip e, oradan girişinizi yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin diyoruz. Evet, doğal sayılarla ilgili soru çözümlerimiz burada sona erdi çocuklar. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyoruz. Tabi her zaman söylediğimiz, üstüne basa basa söylediğimiz, lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Hocam sizinle ders çok çabuk geçiyor ya.
Çok çabuk bitiyor. Evet, çok zevkli ders işlerim aslında ama burada yerim dar biraz da dış ses.
Çok zevkli hocam.
Ancak bu kadar anlatılıyor.
Hocam daha güzel bir ekipman lazım bize. Ama destekleri de lazım abonelerimizin bize.
<laughs> Evet sevgili öğrenciler, size verilen şifreyi girmek için, kullanmak için site, siteye yönlendiriyor. Bunun için ilk başta yapmanız gereken açıklamalar kısmında verilen linke tıkladığınızda karşınıza bu sayfa çıkıyor. Karşınıza çıkan bu sayfada şu kısma hiç dokunmuyorsunuz. Bu kısım sizinle ilgili değil. Sadece şu alanda bunu Türkçeleştirebiliyorsunuz ama ben bu şekilde de çıkar diye Türkçeleştirmeden göstermeye çalışacağım. Şimdi bu alan çıktığı zaman online quiz kodu diye bir yer var. Bu verdiğimiz şifre, size verdiğimiz şifre. Soru çözümleri sırasında verdiğimiz şifreyi bu alana gireceksiniz. Öncelikle linke tıklıyorsunuz. Tıkladığınız linkte bu sayfa açılıyor. Bu sayfa açıldıktan sonra verilen kodu bu alana giriyorsunuz ve start başlatma tuşuna basıyorsunuz. Bastığınız zaman bu sayfa karşınıza geliyor. Gördüğünüz gibi online öğrenci işte sınavı vesaire diyor. Tam İngilizce bilmiyorum ama bu alana adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Adı soyadı şeklinde yazıyorsunuz adınızı soyadınızı. Burada soyadıyı da yanlış yazdım. Evet, soyadını yazdıktan sonra şurada küçük bir kutucuk var. Bu kutucuğa tıklıyorsunuz. Burayı mutlaka tıklamanız lazım. Yoksa e, sınava girmeniz zor olur. Buraya tıkladıktan sonra bu işaret tik işareti geliyor. Onun altında Start Quiz kısmına tıklıyorsunuz ve karşınıza sınav çıkıyor. Burada süresi var. Süreyi görebiliyorsunuz. Burada da sorular var. Burada işte üçüncü soru diye gözüküyor. Birinci soru dört yüz sekiz sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şıkları okuyorsunuz. İşte A mı, B mi, C mi? Bu yan tarafta e, verilmiş işaretlemeniz gereken yerler. Hemen işte A ise A şıkkını işaretliyorsunuz. B ise B şıkkını işaretliyorsunuz. Ve bu şekilde bütün soruları bitiriyorsunuz. Burada next var. Bu ilk sayfamız. yedi tane soru var. E, next dediğimizde bir sonraki sayfayı getiriyor. Ve toplam on dört soruluk bir testimiz var burada. Geri tekrar bir önceki sayfaya dönebiliyorsunuz buradan.
Aynı şekilde gidiş geliş yapabiliyorsunuz. İşaretlemeniz bittikten sonra şu kısımdaki yeşil alana öğretmenine çalışmayı gönder kısmı var. Buradan tıkladığınızda karşınıza bu şekilde çıkıyor. Yani sizin yaptığınız, e, işaretlediğiniz her şey burada olacak. Yani ne işaretlediyseniz o. Geri dönüp buradan tekrar teste bakabilirsiniz. İşte işaretleme, ben rastgele biraz işaretleme yapayım buradan. Bakın, gönder diyorum öğretmene. İşaretlediğim şıklar burada gözüküyor. Yani sizin cevap anahtarınız burada gözüküyor. Bunu gördükten sonra e, bütün soruların yapıldığına eminseniz eğer, hepsi işaretli gözüküyor. Şuradan öğretmene gönder kısmına şuraya tıklıyorsunuz ve testiniz bitmiş oluyor. Bu da sizin cevap anahtarınız. E, sizin e, hangi şıkları işaretlediğiniz burada gözüküyor çocuklar. Bu şekilde daha sonra bunlar, e, bunları biz e, kimler hangi sıralama vesaire onları e, ayrıca biz göstereceğiz size. Şimdilik bu kadar. Yani teste girip çözebilirsiniz.